Tamahkarlık basit insanlara özgüdür. Basit karaktere sahip olan insanlar dünyevi değerleri hırs edindikleri için din ahlakından uzaklaşırlar. Çünkü kişiyi basitlik yapmaya sevk eden kibir, kıskançlık, hırs, acelecilik, tahammülsüzlük, öfke gibi birçok nedenin temelinde nefsin istek ve tutkularına uyma vardır. Tıpkı bunlar gibi tamahkarlığın da temelinde nefsin istek ve tutkularına uyma vardır. Nefis, insanın içine yerleşmiş bir düşman gibidir. Allah bir ayette nefsin bu özelliğini Hz. Yusuf'un "Şeytandan Allah'a sığınırım, yine de ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü gerçekten nefis Rabbimin kendisini esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir" ifadesiyle bildirir. Nefsin bu özelliğine karşılık insanın aklını ve vicdanını kullanması gerekir. Çünkü insanın yüce değerleri bir kenara bırakıp nefsin basit isteklerine boyun eğerek dünya menfaatlerine yönelmesi büyük bir aldanıştır. Allah Kur'an'da nefislerine uyarak ayetlerinden uzaklaşan insanlar için şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer biz dileseydik onu bununla yükseltirdik ama o yere meyletti veya yere saplandı, hevasına uydu buyurarak bu insanların basitliğe eğilim gösterdiklerini bildirir. Yine bir başka ayetinde Allah, şeytandan Allah'a sığınırım, kimileri salih davranışlarda bulunuyor, kimileri de bunların dışında olan aşağılıklardır buyurarak din ahlakının yaşanması dışında kalan davranış modelini aşağılık olarak nitelendirmiştir. Vicdanlarını kullandıkları takdirde yücelip saygın ve şerefli bir hayat yaşayacakken söz konusu insanlar bu tip kötü tavırlara eğilim gösterirler. İşte tamahkar olmak da bu basit ve aşağı ahlakı yansıtan tavırlardan birisidir. Tamahkarlık insanı zayıflatan, alçaltan bir düşüncedir ve büyük bir zarara yol açar. Bu ahlaktaki kişi hırsı yüzünden elindeki değerli imkanları bırakarak değersiz şeylerin peşine düşer. Allah'ın rızasını, rahmetini ve sonsuz nimetlerle donatılmış cennetini istemek ve bunun için çaba göstermek varken dünyanın çürük ve geçici yararını ister. Nefsi hırslarla dolu olduğundan ilerisini görmeyip sadece içinde bulunduğu anı gözetir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki bunlar çarçabuk geçmekte olanı dünyayı seviyorlar. Önlerinde bulunan ağır bir günü bırakıyorlar. Ayetinde buyurulduğu gibi ahireti göz ardı eder. Mal, mülk, mevki hırsı ve ihtiras gösterip menfaat peşinden koşmak bu kişiyi basitliğe iter ve onu hep küçük düşürür. Oysa ki dünya malına hırs göstererek sarılmak ve ona tamah etmek insan için çok büyük bir aldanıştır. Bu duruma düşmemek için ise nefsin istek ve tutkularına uymamak gerekir.
Allah Kur'an'da şeytandan Allah'a sığınırım, siz dünyanın geçici yararını istiyorsunuz. Oysa Allah size ahireti istemektedir buyurmaktadır. Bir başka ayetinde ise Allah mala mülke duyulan hayranlığa karşılık şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'ın sevabı iman eden ve salih amellerde bulunan kimse için daha hayırlıdır. Buna da sabredenlerden başkası kavuşturulmaz şeklinde buyurur. Çünkü kişi hırslanınca hatalara ve kötülüklere iyice açık demektir. Artık birçok gerçekler ve güzellikler ondan uzakta kalır. Kimi biraz daha fazla yiyecek, giyecek için, kimi daha fazla eğlenebilmek, daha yüksek bir hayat standardı elde edebilmek için, kimi ise daha yüksek bir mevkiye gelebilmek için inandığı değerlerden tavizler verir. Oysa bunların tamamı geçici ve önemsizdir. İnsan bir tabak yemekle doymakta, tek bir gömleği yıllarca giyebilmektedir. Evi ne kadar büyük olursa olsun içinde bulunduğu an tek bir odada oturmakta, diğer yerleri görmemektedir. İçinde bulunduğu şartlar ne olursa olsun insan böyle bir basitliğe asla yanaşmamalı, haysiyetli davranmalıdır. Şayet zor şartlar söz konusu ise çalışmalı, çabalamalı ve Allah'a tevekkül etmeli ama asla büyük ya da küçük hiçbir şeye tamah etmemelidir. İstediği her şeyi yalnızca Allah'tan istemeli, yalnızca O'na rağbet etmelidir. Allah bir ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, Rabbinizden bir fazl istemenizde sizce sakınca yoktur buyurmaktadır. Ayette de bildirildiği gibi bir insan Allah'tan her türlü nimeti isteyebilir. Göklerde ve yerde olan tüm canlıların rızkını veren, onları yaratan ve yaşatan Rabbimiz, iman eden kullarına böyle güzel bir nimet vermiş ve onların dualarına karşılık vereceğini müjdelemiştir. Tevbe suresinin 28. ayetinde ise şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer ihtiyaç içinde kalmaktan korkarsanız Allah dilerse sizi kendi fazlından zengin kılar buyurmaktadır. Müslümanlar Allah'ın lütfetmesiyle soylu bir ruha sahip olduklarından Allah'ın şeytandan Allah'a sığınırım, biz yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ayetlerinde bildirildiği şekilde her türlü nimet ve yardımı Allah'tan beklerler. İhtiyaç içinde olsalar bile bunu vakarlarından dolayı insanlara belli etmezler. Böyle güzel bir ahlakın makbuliyetine Rabbimiz şöyle dikkat çekmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sadakalar kendilerini Allah yolunda adayan fakirler içindir ki onlar yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremezler. İffetlerinden dolayı bilmeyen onları zengin sanır. Ama sen onları yüzlerinden tanırsın. Yüzsüzlük ederek insanlardan istemezler.
Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah'ın yüzü, rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık istiyoruz ne bir teşekkür. Çünkü biz asık suratlı, zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz. Yine Allah'ın, şeytandan Allah'a sığınırım, kendilerinden önce o yurdu Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açıklık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Ayetinde bildirildiği gibi kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile yine tavırları almaya değil vermeye yöneliktir. Müslümanlar tamahkarlığın tam zıttı olan bu onurlu ve fedakar tavırlarından büyük bir zevk alırlar. Tamahkar insanlar ise kendilerinde olan nimetleri hırsla sahiplenir, şükretmeyi akıllarına getirmezler. Bu sebeple de bir türlü ellerindeki nimetlerden dolayı sevinç duymazlar. Zihinlerinde hep daha fazlasını elde etme arzusu vardır. Hatta ihtiyaçları olmasa bile yalnızca daha fazlasına sahip olma hırsı içinde yaşarlar ve çok küçük şeylere tamah edebilirler. Allah ayetlerde bu gerçeği haber verir ve bu insanların din ahlakını yaşamamakta ısrarlı olduklarına dikkat çeker. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendisini tek olarak ve yapayalnız yarattığım şu adamı bana bırak ki ben ona alabildiğine geniş kapsamlı bir mal, servet verdim. Göz önünde hazır çocuklar verdim ve sayısız imkan ve fırsatları önüne serdim. Sonra daha arttırmam için tamah eder. Doyumsuz istekte bulunur. Hayır, çünkü o bizim ayetlerimize karşı kesin bir inatçıdır. Kendi ellerinde olanı harcamaktan çekinen ve ellerini sımsıkı tutan bu basit karaktere sahip insanlar başkalarına karşı ise tam tersi bir tavır içindedirler. Allah Kur'an'da şeytandan Allah'a sığınırım, eksik ölçüp tartanların vay haline ki onlar insanlardan ölçerek aldıklarında noksansız alırlar. Kendileri onlara ölçtüklerinde veya tarttıklarında eksiltirler. Ayetleriyle onların tamahkarlıklarından kaynaklanan sahtekarlıklarını deşifre ederek haber verir. Oysa bu Allah'ın razı olmadığını Kur'an'da bildirdiği ve insanları sakındırdığı bir basitliktir. Rabbimiz bir ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, onlardan bazı gruplara kendilerini denemek için yararlandırdığımız dünya hayatının süsüne gözünü dikme. Senin Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha süreklidir buyurarak iman eden kullarını uyarmış ve kendi katından vereceği nimetlerin daha hayırlı olduğunu hatırlatmıştır.
Tamahkarlık yalnız maddi bir takım değerlerle sınırlı bir kavram değildir. Verilen bir cevapta, sarf edilen bir sözde ve bunların yanı sıra pek çok ayrıntıda bu kötü ahlak kendini gösterebilir. Basit insan kendi deyimiyle lafın altında kalmaz, son sözü söylemeye tamah eder. Kimi insanlar her fırsatta konuşmalarının arasına yabancı dilden kelimeler ve vurgular serpiştirerek dil bildiklerini vurgulamaya çalışırlar. Düz ve sade bir anlatım yerine söylemek istedikleri kelimenin Türkçesini hatırlamıyor gibi yaparlar. İnsanlara gösteriş yapabilmek için birkaç kelimeye tenezzül ederler. Benzer şekilde marka, araba, yazlık gibi genelde sahip olunan maddi imkanları vurgulamaya yönelik konuşmaların hemen hemen çoğunun temelinde bu basitlik vardır. Halbuki böyle geçici dünya metalarına düşkünlük göstermek insan için büyük bir utanç vesilesi olmalıdır. Bu basitliğe tenezzül eden kişi ne kadar küçük duruma düştüğünü bilmelidir. Sahip olduğu her şeyin yalnızca göz açıp kapayıncaya kadar geçecek olan dünya hayatına ait olduğunu, ölümle birlikte sonsuza kadar tümünün geride kalacağını unutmamalıdır. Elde edilen çok küçük çıkarları kâr bilmek de bu çirkin ahlakın bir türüdür. Bu tamahkar düşünceye sahip insanlar şaşırtıcı derecede küçük şeyleri kâr olarak görürler. Örneğin basit bir insan için arkadaşlarından önce davranarak daha iyi bir yere geçip oturmak ya da hiçbir para harcamadan gittiği bir şirket yemeği mutluluk vesilesi olan önemli olaylardır. Benzer şekilde insanların haklarını çiğneyerek elde edilen küçük şeyler de bu insanları beklenmedik şekilde heyecanlandırır ve mutlu eder. Katıldıkları bir davette açık büfeden faydalanabilmek ve yemek için birbirinin önüne geçmeye çalışan insanlar, daha fazla yiyeceğin olduğu tabağı bir şekilde kendisine almaya çalışan insanlar da aynı basitlikte insanlardır. Dahası bu insanların çoğu hiç ihtiyacı olmadığı halde bir tabak yemeğe tamah edebilen insanlardır. Görülüyor ki tamahkarlık, kişilerin sahip oldukları imkanların genişliği ya da darlığı ile ilgili bir konu değil, tamamen din ahlakından uzak, basit bir ruha sahip olmaları ile ilgili bir konudur. Çok kısıtlı imkanlara sahip olmasına rağmen hiçbir ihtiyacını kimseye bildirmeyen onurlu insanlar olduğu gibi son derece zengin ve varlıklı olmasına rağmen elini sımsıkı tutan ve akla gelebilecek en küçük şeylere bile tamah eden insanlar da çok sayıdadır. Örneğin zengin ve ünlü biri bir sebeple küçük bir kasabaya gittiğinde hangi mütevazı dükkana girse çoğundan küçük de olsa bir hediye ile oradan ayrılır. Muhtemelen hediyeleri veren kişiler son derece dar imkanlar içinde yaşayan insanlardır. Kasabayı gezen kişi ise bu küçük yerde yediği yemeğin parasını ödememeyi bile kar olarak gören, aslında ihtiyaç içinde insanların imkanlarına tamah eden zengin bir kişidir.
Bu örnekte de görüldüğü gibi basit insan hediye alma gibi konularda tamahkardır. Çevresindeki insanlardan hediye alabilmek için sürekli olarak yılbaşı, doğum günü, yıl dönümü gibi önemli günleri hatırlatır. Kendisine hediye almaları için arkadaşlarına şaka yollu imalarda bulunur. Sözde şaka olan bu imalar karşı tarafı bu kişiye hediye almaya zorlar. Bunun yanı sıra bir eşyayı sürekli olarak çok beğendiğini, kendisinin de böyle bir şey istediğini söyleyerek karşısındaki kişinin o eşyayı kendisine hediye etmesi beklentisi içinde olur. Bu şekilde çok küçük şeylere tamah eder ve bunları elde etmeyi kendince kar olarak görür. Unutulmamalıdır ki basitlik ne eğitimle, ne kültür seviyesiyle, ne de zenginlik, yoksullukla doğrudan bağlantılı bir konu değildir. Esas olarak din ahlakı ile ve vicdanla ilgili bir konudur. Ancak vicdanını kullanan, Allah'ın rızasını arayan ve ahirete hedefleyen Müslümanlar mütmain ve tok gözlü insanlardır. Onlar hırs, tamah, istismar etme gibi din ahlakına ters düşen hallerden kaçınırlar. Çünkü söz konusu insanlar gibi içinde bulundukları anın geçici yararlarını değil, sonsuz ahiret hayatını gözetirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde iman edenleri tamahkarlığa karşı uyarmış, sakın tamahkar olmayın, tamah fakirliğin ta kendisidir buyurmuşlardır. Bir başka hadis-i şeriflerinde ise müminin izzeti insanlara karşı tok gözlü olmasıdır buyurarak tamahkarlıktan uzak olmasının mümini izzetli kıldığına dikkat çekmiştir. Bir başka hadisinde ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı hırs edinen ile etmeyen arasındaki farkı şöyle bildirmiştir. Kim ki arzusu, amacı dünya olursa Allah o kimsenin aleyhine işini darmadağın eder. Fakirliğini iki gözünün arasında kılar. Yani dünyalığı elde etmek uğrunda sıkıntılar çeker. İhtirası da dinmez. Ve dünya nimet ve malından kendisi için kaderinde yazılmış olan miktardan başka hiçbir şey ona gelmez. Kimin niyeti, arzusu ahiret olursa Allah o kimse için dağınık işi toparlar, düzenler, zenginliğini kalbine yerleştirir. Dünya nimetleriyle malı da boyun eğerek rahatlıkla gider. Bediüzzaman Said Nursi de bir tefekküründe bizlere hırsla bir şeyin üstüne düşenin ondan mahrum olabileceğini şöyle hatırlatır. Hırs sebebi mahrumiyettir. Mahrumiyet sebebidir. Tevekkül ve kanaat ise vesile-i rahmettir. Rahmet vesilesidir.